Ankara'da meydana gelen kaza saat sıfır dokuz sıralarında Gölbaşı ilçesi Hacılar Mahallesi'nde yaşandı. Galatasaray'dan Konyaspor'a transfer olan futbolcu Ahmet Çalık'ın kullandığı sıfır altı C L K doksan dört plakalı araç Ankara-Niğde yolunda kontrolden çıkıp şarampole devrildi. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye sağlık ekibi ve güvenlik güçleri sevk edildi. Sağlık görevlilerince yapılan kontrolde araçta yalnız olan Ahmet Çalık'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Yetkililerden edinilen bilgiye göre Ahmet Çalık'ın emniyet kemerinin takılı olmadığı belirtildi. Olay yerinde yapılan incelemelerde fren izine de rastlanmadı. Öte yandan yolda buzlanmanın söz konusu olmadığı da aktarıldı. Ankara'da geçirdiği kazada yaşamını yitiren genç futbolcu Ahmet Çalık'ın bugün takımın izin günü olduğu için Şubat ayında yapmayı planladığı düğün nedeniyle Ankara'ya nikah tarihi almaya gittiği ortaya çıktı. Ankara'da geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitiren Ahmet Çalık, futbol kariyerine Gençlerbirliği altyapısında başladı. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan dört Ankara doğumlu olan Ahmet Çalık, Gençlerbirliği altyapısında yetişti. yirmi bir Nisan iki bin on üçte Fenerbahçe ile oynanan Süper Lig maçında ilk kez A takım forması giyen Çalık, başarılı performansıyla dikkati çekti. Altyapısında yetiştiği Gençlerbirliği Kulübü'nde genç yaşta kaptanlık görevini üstlenen Çalık, iki bin on altı iki bin on yedi sezonu ara transfer döneminde Galatasaray'la sözleşme imzaladı. Galatasaray'da üç buçuk sezon görev alan Çalık, sarı kırmızılı kulüple sözleşmesini karşılıklı feshettikten sonra İttifak Holding Konyaspor'la anlaştı. Stoper bölgesinde görev yapan Çalık, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonundan itibaren İttifak Holding Konyaspor formasını giyiyordu. Gençlerbirliği, Galatasaray ve İttifak Holding Konyaspor takımlarıyla Süper Lig'de yüz doksan iki maça çıkan Çalık altı gol attı. on altı yaş altı kategorisinden itibaren milli takıma çağrılan Ahmet Çalık, A Milli Futbol Takımı formasını ilk kez on yedi Kasım iki bin on beşte Yunanistan'la oynanan özel maçta giydi. A Milli Takım'da sekiz maça çıkan Çalık, Moldova maçında gol sevinci de yaşadı. Ahmet Çalık bugün Ankara'da geçirdiği trafik kazasında yirmi yedi yaşında hayatını kaybetti.